Biz ne bekliyoruz? Türkiye Cumhuriyetler Kıbrıs'ı tanıyacak. Bekliyoruz ki tanısınlar. Ne oldu? Bırak Kıbrıs'ı Türkiye Cumhuriyetlerin tanımasını, Türkiye Cumhuriyetler, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, Özbekistan oturdular Semerkant'ta. Bizimkiler aval aval bakarken ikna edildiler. Güney Kıbrıs'ı tanıdılar. Tanımak yetmez. Güney Kıbrıs'a büyükelçi görevlendirdiler. Tam olarak Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin tam olarak dış politikasının paspas edildiği, Kıbrıs davamızın paspas edildiği, beceriksiz bir dış politika cafcaf yapıyorlar. Hakan Fidan köpürt ki köpürt köpürt köpürt. Ya bu ülkenin dış politikasında yedi cihana karşı, ambargo tehditlerine karşı Kıbrıs'ı savunmak var. Kıbrıs'ı kurtarmak var. Giderseniz perişan ederiz diyenlere karşı Ayşe tatile çıksın deyip komandoları Kıbrıs'ın üstüne paraşütle indirirken o küçücük kıza bizimkiler dedirtenler var. Yanda, yanda küvette bir anne üç çocuğu kıtır kıtır kesmişler. Oradaki çocuk diyor ki bu akşam bize de gelirler mi? Anası diyor ki onlar gelmeden bizimkiler gelirler. Hava indirme tugayı iniyor. Kız bakıyor, annesi de diyor ki bizimkiler diyor, bizimkiler. O bizimkileri oraya yollayan, o bizimkileri Kıbrıs'a yollayan, Kıbrıs'ı kurtaran, sağda Ecevit, sağda Erbakan, solda Ecevit varken bugün o Kıbrıs'ı satan Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan. Ey Erdoğan, Kıbrıs davası bu ülkenin namusudur. Satamazsın, sattırmayız. Savunmadıkları Kıbrıs'ı ne işlere zemin etmişler. Kıbrıs kadar turp çıktı heybeden. Kıbrıs kadar.
Eski K K T C Büyükelçisi Yasin Ekrem Serim. Eğmeden dik bükmeden söyleyelim. Babası Maksut Serim. Akbil, İGDAŞ, Belbim davaları sırasında Vakıfbank Valide Sultan Şubesi'nin müdürü. Valide Sultan Vakıfbank Şube Müdürü. O günden beri o ilişki içindeler. Bir açıp okuyalım, bir açıp okuyalım neler olmuş Akbil'de. Nasıl yolsuzluktan yargılanılmış. Bütün Harun Karaca en son, bütün Akbil yolsuzları nasıl yıllarca milletvekilliğiyle kaçırılmış. Sonra o davalara neler yapılmış. Maksut Serim ya Vakıfbank'ın şube müdüründen örtülü ödenek başkanı yaptı. Yanından ayırmıyor her işinde. Gelmiş, gelmiş. Onun oğlu Yasin Ekrem Serim. Meslekten gelmez dış işlerine sokulmuş. Özel kalem yapılmış, büyükelçi yapılmış. Kıbrıs gibi yere meslekten gelmeyen büyükelçi atanmış. Altı ay sonra buradan söyledim, pis kokular geliyor ne oluyor diye. Görevden aldılar. Niye aldınız kardeşim söyleyin, cevap yok. Bakın bir hesap hareketleri var. Gemiler var. Onunla ilgili kimler kimler var. Hakan Fidan'ın, Binali Yıldırım'ın isimleri geçiyor. Ben geçen hafta da aynı özeni söyledim. Çocuklarının ismi geçiyor. Ama biz bir kişi düzgünce soruşturulup, yargılanıp, ceza alıp kesinleşmeden ne kişiye bir şey deriz, ne ailesine bir şey deriz. Buradan Sayın Hasan Doğan, Sayın Erdoğan'ın özel kalemi. Bazı konuşmaların bazı kısımlarını Sayın Erdoğan'ın dikkatine sunduğunu duyuyoruz. Bu kısmını söyleyin. İzlesin Erdoğan. Bir, bizim kitabımızda aileyle uğraşmak yok. Eğer ailenin bir suçu varsa o babasının oğlu olduğu için zan altına girerek değil, bizzat kendisi sorgulanır, yargılanır, ceza alır, kesinleşirse orada kesinleşir. Hani siyaseti belli sınırların içinde yapılacak ya, biz öyle aileye sağa sola olmadan saldırmayız. Ama şuna bakın, şuna, şuna Sayın Erdoğan. Şimdi bir yandan kırk beş kaset, kırkı var, beşi kayıp. O beşinde neler var neler diye söyleyenler. Her tarafa dökülen bilgiler. Bu kırk kaset, kırk beş kaset işini ilk söyleyen Sedat Peker. Söylediği Süleyman Soylu. O gün İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı ne işi var Dubai'de? Sedat Peker'in peşine Dubai'ye.
O günden sonra bakanlıktan alındı ama burada bir kenarda tutuluyor. Şimdi o birileri, ya bu işte Süleyman Soylu var da Hakan Bey yok mu? Binali Yıldırım'ın oğlu yok mu? Erdoğan'ın oğlunu Özgür Özel niye konuşmuyor diye bize alttan bilgi akıtanlar var ya, Sayın Erdoğan, senin aileni karıştırmaya çalışanları uzaklarda arama. Bu içinde cümlesinde kurduğum cümlelerde ara. Çok soylu bir davranış var, çok soylu. Kendini kurtaracak ya, kendini kurtaracak ya. O yüzden izlesin bunu Sayın Erdoğan. Ya o kasetler bizde de var. İçinde bir ben mi varım? Özgür Özel'e söyleyin. Birazcık da soyadı Erdoğan olanları konuşsun. Ey Süleyman Soylu, ben nerede ne konuşacağımı senden öğrenecek olsam senden beter olayım. Ama milletimizin de vicdanına sığınırız. Bir tarafta Kıbrıs yıkılıyor. Kasetler, söylenenler, tanıklar, ispatlar, onu söylem. Ya bir soruşturma açılmıyor. Öbür tarafta aha da devletin televizyonuna bak. Usulsüz yapıya kullanım izni, İmamoğlu inşaat projelerinde usulsüzlük, çatıyı yükseltti, terası büyüttü, teras büyüklüğünden oynadı, kat planı projeye aykırı değişti. Bir tarafta onlara susacaksın, burada teras küçülmüş, yatak odası büyümüş diye İmamoğlu'nu hapiste tutacaksın. Milletimize şikayet ediyorum, milletimize. Son olarak şunu ifade etmek isterim ki, bir süredir Kürt meselesinde bir süreç yürüyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak başından beri bu meselenin samimi, şeffaf, toplumsal mütabakata dayalı bir şekilde Türkiye Büyük Millet Meclisi zemininde çözülmesi gerektiğini söylüyoruz. Bir yandan Sayın Bahçeli, terörsüz Türkiye'ye ne diyorsun? Eyvallah dedik, terörsüz Türkiye istiyoruz. Şehitlerin, gazilerin rızalığını istiyoruz. Tüm mağdurların rızalığını istiyoruz. Annelerin gözyaşı akmasın diyoruz. Bunun üstüne şunu söyledik bir hafta. Siz de gerçek bir demokratikleşmeyle hem terörsüz hem çetesiz Türkiye istiyor musunuz? Mafyasız Türkiye istiyor musunuz? Buna bir cevap alamadık. Terörsüz Türkiye var mısın? Varım. üç T'ye de varım. Terörsüz Türkiye'ye, tutuksuz yargılamaya, T R T'den yayına varım dedi. Yine cevap yok. Bugün yirmi üç Nisan mesajı yayınlamış Sayın Bahçeli. Dün ayakta videosunu gördük. Memnun olduk. Bu kürsüde söylemiştim. Sayın Bahçeli ayağa kalkana kadar, siyasete dönene kadar biz ona bir şey söylemeyeceğiz. Kültürümüzde yok hastayla uğraşmak. Kültürümüzde yok birisi yatarken, yerdeyken ona vurmak.
Bir yandan kendi partisi içinden kendisi yatarken onun hakkında tezviratları yapanlar, yayanlar suçüstü yakalandı. Veliaht diye kendisini gösterenlerin esas nasıl davaya ihanet içinde oldukları, lidere ihanet içinde oldukları yakalandı. Sayın Bahçeli ayağa kalktı. Güya onlara hesap soracaktı. Ona hesap soracağına bugün <laughs> Allah razı olsun yazmış da yazmış. C H P diyor Özgür Özel diyor. C H P diyor Özgür Özel diyor. Benim kendisine söyleyeceğim şu. Diyor ki savaş ilan ediyormuş. Bizim kültürümüzde yok. Yurtta barış, cihanda barış. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyiz. Ben savaş ilan ederim demedim. Bu yapılanı savaş ilanı kabul ederim dedim. Gazi'nin partisi savaş ilan etmez. Ama işgale sessiz kalmaz. İşbirlikçilere sessiz kalmaz. Yavru vatanı satanı, Türk dünyasını bile yanında tutamayanı, ülkeyi perişan ettirene karşı sessiz kalmaz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisi ne Trump'tan korkar, ne Trump'tan korkar, ne bir başka süper güçten, ne de kendisini kendisini bu göreve getiren milletin gözünün içine bakamayacağı hiçbir işin içinde olmaz. Diyor ki savaş ilan edeceksen o savaş ilanını ne? Benim savaşım niye senden olsun? Benim savaşım o işte olur olmaz kendi rolünü büyütmeye çalışan, oradan buradan konuşan, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sataşan o siyaseti kendinden menkul, gücü kendinden menkul, cesareti kendinden menkul. Ne uğraşacağım onlarla? Benim işim, benim işim bu iktidarı değiştirmekte, hukuk düzenini kurmakta, hiçbir partinin gençlik kolları başkanının, Ülkü Ocakları başkanının cenazesini Ankara'nın ortasında kanını yerde bırakmamakta.